Eylül ayına dünya borsalarında yatay negatif bir seyirle başladık. Temyiz Mahkemesi'nin tarifelerle ilgili kararı piyasalarda önemli bir etki yaratmadı. Piyasalar, üst mahkemenin Trump lehine karar vereceğini fiyatlıyor. Amerika ve Kanada piyasalarının emek günü dolayısıyla kapalı olduğu günde Asya borsaları teknoloji hisselerinde satışla gerilerken Alibaba son iki günde %20'ye yaklaşan yükselişle pozitif ayrışıyor. Kremlin'in Putin Zelensky görüşmesinin planlanmadığı açıklaması sonrası altın ve petrol yükseliyor. Altın 3500 dolar seviyesini geçerek yeni zirve yaparken, altın madenlerinin son bir aydaki kazancı %17'ye yaklaştı. Fed'in Eylül toplantısında faiz indirmesinin %90 ihtimalle fiyatlanması ve doların küresel olarak zayıflaması altın fiyatlarında yükselişi destekliyor. Borsa İstanbul yatay negatif bir kapanışla günü bitirdi. Beklentilerden güçlü ikinci çeyrek büyüme verisi ve enflasyonda aşağı yönlü sürpriz ihtimalinin arttığını gösteren İTO verisi, piyasayı yükseltmek için yeterli olmadı. Aselsan, Enerjisa, Sasa, Türk Telekom ve Turkcell önderliğindeki satış endeksi aşağı çekerken, özel bankalar ve Türk Hava Yolları'ndaki alış endeksin tutunmasını sağladı. Dünya piyasalarının seyri Borsa İstanbul'da yatay negatif bir açılışa işaret ediyor. Kritik bir seviyede olan Aselsan'da satışın devam edip etmeyeceği piyasanın yönünü belirleyecek. Enflasyonda aşağı yönlü sürpriz ihtimalinin arttığını gösteren İTO verisi sonrası piyasalarda önemli bir tepki görmedik. Ancak yarın açıklanacak verinin aylık %1.6 ve altında gelmesi durumunda banka ve gayrimenkul yatırım ortaklığı hisselerinde pozitif tepki görebiliriz. Teknik bültende öne çıkan hisseler Arçelik, Emlak GYO, Mavi ve Sabancı Holding. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.